Yüzümü de göster.
Köyüm, güzel köyüm. Tavukları da çeksene.
Bu kalp seni unutur mu? Çok gerginim.
Tam bir cuma pazarı.
Abartma.
Beytepe. Toplanacağız.
Bir de book. Evet, sinirlenmene gerek yok. Sakin ol.
Ben yaptım.
Bir şey demek istiyor musun? Güzel. Yani. Aynen. Aydınlandık. <laughs> Allah'ım oda da çok dağınık, oda çok dağınık, farkındayım. Oradan gözüken şey nedir hocam? Heh. Bence oldu. Buranın ışığı niye bu kadar aydınlık mesela? Niye parıl parılım yine? Her zaman öyleyim de yani. <laughs> Yani bazen şey olduğumu düşünmekteyim. Bipolar. <laughs> Ama günlük bipolar böyle. Önceki gün işte şey modundaydım. Hayat bitti. Bölümü bırakacağım zaten. Ne için uğraşıyorum ki? Her şey berbat. Her konuda yetersizim. Allah'ım ne kadar beceriksizim. Her şeyi de yapmam gerektiği için yapıyorum. Çok yalnızım falan. <laughs> Ağlama modu. Bugün de inanılmaz enerjiyim. Gece olmasına rağmen. Özgüvenim yukarıda. <laughs> Yani neler oluyor? Hayat neden böyle? Neden benim duygu durumum böyle? Ergenliği hala atlatamadım mı? 21 yaşında olmama rağmen. Genelde yani Şubat'la Ocak'ta bu değerlendirme videolarını çekmiştim. Ve hani bakınca o videoları hani değerlendirmeyi izleyince kendime dair gelişimleri, o ayda neler hissettiğimi Kendi ağzımdan da duyabilmek, gelecekte bunları izleyebilmek beni çok iyi hissettirdi. Bundan kaynaklı bu değerlendirme kısmını tekrar eklemeye karar verdim. Belki video uzun oluyor, belki de diyorsunuz ki bana ne senin hayatından. <laughs> Yani zaten TikTok'ta, Instagram'da 30 saniyelik, 20 saniyelik videolara izlemeye alışmış olan beynimiz benim 10 dakika boyunca saçmalamama ya da kendim hakkında gelişimlerimden bahsetmeme, fikirlerimi, düşüncelerimi izlemek zorunda değilsiniz. Bu kısmı çok uzattım, neyse. Ama çok fazla yeni güncellemeler oluyor hayatımda. Bu hayatımdaki yeni olaylar benim bakış açımı çok farklı değişiklikler katıyor. Ve ben bunu paylaşmak istiyorum aslında, bir tecrübe paylaşımı gibi. Bu ay neler oldu? Aslında ayın başında memleketim olan Çanakkale'deydim. Yaz tatiline fazlasıyla alışmıştım ve yaz tatili bana tam böyle konfor alanı hissiyatını vermişti. Çünkü evdesin, ailen yemek yapıyor, istediğin gibi geçiyorsun diye odaya kulaklığını takıyorsun ya da atıyorum piyano özellikle büyük bir tutkum haline gelmişti. Böyle oturup her gün 2-3 saat piyano çalışıyordum. O kulaklığı takıp hani keman gibi herkesin duyduğu bir alet olmayınca, böyle yargılanmadığını bilince çok daha rahat çalıp çok daha böyle tutkulu olduğumu hatırlıyorum o konuda. O yüzden piyanoyu buraya getirmek istemiştim zaten. Ama gel gör ki olmadı. Umalım ki Kasım'da getireyim. Onun dışında şeyin konforu da var. Hani tamam, senin seçici bir yalnızlığın var. Bu orada. Dediğim gibi kulaklığı takıp istediğin kadar kendi yalnızlığında kal. Ama yalnız hissettiğinde de gidebileceğin yan odada televizyon izleyen ailen var. <laughs> Yani ikisinin o dengesini çok güzel yakalayabiliyorsun. Bu yüzden 3. senem benim Ankara'ya gidişimin ama her seferinde o şeyi hissediyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Yine tek başıma kaldım hissiyatı. Hani burada arkadaşlarım var, evet. Ama belki de ailenin verdiği konforu başka yerlerde bulamıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Ki o da arkadaşımla biraz bir konfor oluşturabildik yani şey anlamında diyorum. 24 saatimiz birlikte geçiyor ve çok fazla şey paylaşıyoruz. Bir bakıma birbirimizin ailesi oluyoruz burada. Kalp kalp. Ona da <laughs> o gidiş yolculuğun her zaman böyle biraz depresif oluyorum. O gözümden gözyaşları akıyor ve diyorum ki kendi kendime yapacaksın, halledeceksin bu sefer. Bu sefer hedeflerim var. Kendine yoğun tutacaksın ki öyle saçma sapan düşüncelere girme. Ama bu mentalitede bir hata var. Neden bir hata var? Çünkü kendinizi yoğunlaştırmak, yoğun bir hayata atmak, düşüncelerinizden kaçmak için olmamalı. Yani okey, hani yatağa geçip overthinklemek, bu beni yoran bir şey belki. Ama bir noktada gerekli de bir şey. Düşüncelerden kaçtıkça çünkü onlar daha fazla birikiyor, birikiyor, bir noktada patlıyor. Ve bu patlamayı engellemek için belki de yavaş yavaş her gece yatmadan önce bazı küçük şeyleri hayatınızda değerlendirip düşünüp aslında bu düşüncelerin sizi neden aşağı çektiğini bulmanız gerekiyor. Yani 9 aydır yaklaşık olarak terapiye gidiyorum. <laughs> Düşününce çok olmuş. <laughs> Bir yıl olacak neredeyse. Terapinin bilişsel davranış terapi mi oluyor tam bu ekolünü bilmiyorum ama düşünce yapılarını inceleyen kısmı, işte hayatımıza dair yaptığımız genellemeler, gelecekle ilgili aslında hiç başımıza gelmemesine rağmen yaptığımız kaygılar, yani çok fazla şey var, düşünce sistemleri var ve bunlar bizi kötüye yönlendiren düşünceler. Aslında bunu öğretti bana ve düşüncelerimizin her zaman doğru olmayacağını da öğretti. Yani geçmişteki birikimler onları bizi yönlendiriyor ama bakıyorsun aslında sen düşüncene o kadar inanmışsın ki hayatını bu doğruya göre yaşıyorsun. Diyorsun ki ben mesela içe dönük bir insanım. Ben sosyal olamam. Zamanında bu empoze edilen geçmişteki yani çevre tarafından ya da yaşadığım bazı tecrübeler tarafından empoze edilen bir doğruları kendine o kadar inandırıyorsun ki o alandan çıkamıyorsun. Çünkü sürekli olarak zihninde o yöne gitmiş ve o düşünceleri sana tekrarlatıyor ve bunun haklı olduğuna kendi kendine inanmaya başlıyorsun. Bu yüzden aslında yeni adımlar atabilmek benim hayatımda önemli bir yer tuttu ama bunu şey için yapmayacağım dedim yani. Düşüncemden kaçmak için değil de kendimi geliştirebilmek için, kendi farklı yönlerimi keşfedebilmek için belki işte drama topluluğu mesela. Bunun için denemek istediğim bir alan. Müzik her zaman hayatımda olmasını isteyeceğim bir alan. Yine kitaplar. Kitaplara dönmeye çalışıyorum. Ne kadar dersler biraz yoğunlaşmaya başlasa da işte psikolojik kitaplar, insanın anlam arayışı. <laughs> Bu sıralar bana tekrar umut aşılayan bir kitap oldu. Yani en ufak aslında işte otobüste beklerken bile tanıştığınız bir insanın size katabileceği bir şeyler var. Belki bir daha görmeyeceksiniz ama bir insanla konuşmak aslında o tecrübe edinmeden onun olay hakkında bilgi edinebilmek güzel şeyler katıyor bence yolun sonunda insana. Ve yalnızlığımla bu aktiviteleri ikisini birlikte değerlendirebilmeyi öğrenmeye çalışıyorum. Aslında bu ayın özeti bu diyebiliriz. Bunun dışında iş görüşmeleri, 2 tane gittiğim iş görüşmesi de bana çok fazla şey kattı. Yani iş hayatının ne kadar zorlayıcı olduğunu öğretti aslında. Dönüp baktığımda onun ne kadar gergin olduğumu ve ne kadar özgüvenli gözükmeye çalışsam da o deneme derslerinde gerginliğim, heyecanım, o tecrübesizliğim yüzüme vurulduğunda insanlara ne kadar kibar olmaya çalışsa da beceriksiz hissedişim ve bunun üzerine işte geri dönüp alıp kendimi geliştirmeye karşı duyduğum hırs. Yani bir olaya verdiğiniz tepki aslında sizin hayatınızın gidişatını düşündüğünüzden çok belirliyor. Bunu fark ettim yine bu ay. <laughs> Farkındalıklarımdan biri de bu. Belki de iş hayatına atılmak için çok erkendi, bilmiyorum. Belki de gönüllülük işleriyle devam etmem gerekiyor bir süre daha. Öğrencilik hayatıma öğrenmem gereken, tecrübe etmem gereken Çok fazla şey daha var belki de. Yani belki bir noktada bazı şeyler polyancılık. <laughs> Her şeye iyi yönüyle bakamazsınız her zaman. Ama kötü yönüyle baktığınızda da aslında bir size getirisinin, bir faydasının olmadığını görüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki evet, hani böyle böyle eksilerim de var ama geliştirilemez şeyler değil. Eğer ben geliştirilemeyeceğine inanırsam orada bırakıp gideceğim zaten. O yüzden düşünce yapısını değiştirebilmek diyorum ve <laughs> hayat dersi veren ablalara döndüm iyice. Evet. Bu ay böyleydi. Çevremdeki arkadaşlarımı, işte ailemin bana destek oluşunu <laughs> atıyorum iş görüşmesinde alamadığımda böyle sesim titrek babamı aradığımda beni teselli edişini ya da ablamla konuşmalarımızı, dertleşmelerimizi, hayatımdaki insanlar gerçekten iyi ki varlar <laughs> yine. O şekilde duygusal tatlı bir video oldu. Kameramı tamir ettirmeye çalışıyorum bu aralar. Onu tamir ettirebilirsem çok daha renkli videolar, vloglar çekmeye çalışacağım. Kimse için değilse bile kendim için yapacağım bunu. Biraz hatıra kalsın diye belki de sizin de hala burada olmanızın sebeplerinden biri bu videoların hoşunuza gidiyor oluşudur. Bilemem. Çok konuştum yine. O yüzden bence kapatmanın vakti gelmiştir. Umarım siz de iyisinizdir. Bu ayınız nasıl geçti? Nasıl gidiyor her şey? Belki yazmak istersiniz yorumlara. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.